Me tonight.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda isim değiştirme kartını nasıl alırız onu göstereceğim. Videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Hemen kısa bir şekilde ilk taktiğimize geçelim arkadaşlar. İlk taktiğimiz, hesabınız on levele ulaşmadıysa ve isminizi değiştirmek istiyorsanız hesabınızı öncelikle on levele ulaştırın ve verilen görevleri tamamlayın. İsim değiştirme kartını elde edebilirsiniz. Bir başka seçeneğimiz, hesabınız yüksek levellere ulaşmış ve gelişmiş bir hesap ise ve isminizi değiştirmek istiyorsanız oyuna on on beş gün ara vermeniz lazım. on on beş gün ara verdikten sonra Events'e geliyoruz. Şurada maçlar ve çağrı arasında bir geri dönüş seçeneği oluşuyor. O geri dönüş seçeneğine giriyoruz ve oradaki görevleri tamamladıktan sonra isim değiştirme kartını elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bir başka seçeneğimiz daha var. Bir başka seçeneğimiz ise şuradan sağdan en köşeden seçeneklere tıklıyoruz arkadaşlar. Burada ekip var. Ekibe giriyoruz ve burada dükkan var. Dükkana tıklıyoruz arkadaşlar. Burada ekip parası var arkadaşlar. En aşağı iniyoruz ve burada isim değiştirme kartını bulabilirsiniz. iki yüz ekip parası topladıktan sonra isim değiştirme kartını alabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar uğraşmak istemiyorum derseniz shop'a geliyoruz arkadaşlar. Burada diğere giriyoruz. Ve ortalarda isim değiştirme kartı var. yüz seksen O C'ye isim değiştirme kartını elde edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadardı. İşinize yaradıysa ne mutlu bana. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.